Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve evime tekrardan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri soracak olursanız çok şükür her zamanki gibi. Bugün mutfağımda çok güzel bir poğaça tarifiyle sizinle beraberim. Poğaçalarım pişti. Bugün videomun sonundan başladım. Her zaman pişmek için fırına koyuyordum. Bugün pişirdim ve yapımı arkasından geliyor. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Böyle kıyır kıyır ağızda dağılan biberli, dereotlu, peynirli bir poğaça. Şimdi bunu size göstereceğim. İçini de göstereceğim. Nasıl güzel piştiğini. Sizi şöyle bir yakın alayım. Şöyle bir de aşağıya alayım sizi. Şöyle gördüğünüz gibi muhteşem. Şöyle bir tanesinin içini açacağım. Şöyle. Pufuduk pufuduk gerçekten mükemmel. Şöyle bir tadına bakacağım. Hmm, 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 hmm. Gerçekten ağzı nasıl dağılıyor, kurabiye gibi. Yumuşacık bu arada. Bak hem kıyır kıyır hem de yumuşacık. Şöyle içini de göstereyim size. Kat kat muhteşem pişmiş. Evet buyurun tarife geçelim. Evet arkadaşlar buyurun şimdi neler gerekliymiş bu güzel poğaça için hep beraber görelim. Şöyle sizi biraz daha yaklaştıracağım. Burada yüz yirmi beş gram bir tereyağım var. Bunun üzerine bir bardak sıvı yağ,
Baksana.
bir çay bardağı yoğurt,
Ben yapayım.
iki tane yumurta, birisi komple içine sarı ve beyazı, diğerinin sarısı içine, şey akı içine, sarısı dışı için şöyle. Bir tatlı kaşığının dolusu tuz, bir tatlı kaşığı şeker. Şimdi onu şöyle bir karıştıracağım.
Burada bir su bardağı mısır unum var. Bunun yetmiş gramını kullanacağım. Şöyle göstereyim. Tereyağımın biraz erimesi için uğraşıyorum. Unumu normalde üç su bardağı ölçülü bir şekilde koyacağım. Şu şekilde fazla olmasın diye. Şunu açar mısın bana? Şöyle bir paket kabartma tozum var. Şimdi şöyle yavaş yavaş karıştırıyorum. Biraz daha un ilave edeceğim. Ununu yedire yedire ilave edeceğim ki çok gelmesin diye. Totalde üç su bardağı. Şimdi burada ince kıyılmış dereotu ve kırmızı kapya biber var. yüz gram da peynir koyacağım. Bir su bardağı. Şöyle iyice ezerek. Hamurumu yoğurduktan sonra bunları ekliyorum. Peynir koyacağımız için çok tuz koymamaya dikkat edelim arkadaşlar.
Hamurumuz sert olmayacak kesinlikle. Kulak memesi yumuşaklığında. üç su bardağı un yeterli geliyor. Peynirlerimin ezilmesini sağlıyorum. Benim kullandığım yağlı bir peynir. Şimdi burada bir tatlı kaşığı dolusu kırmızı pul biber ekliyorum. Hamurumu iyice yoğurduktan sonra bunu koyuyorum. Rengarenk bir hamur oldu şöyle gördüğünüz gibi. İnanın bana lezzeti muhteşem. Evet arkadaşlar, hamurum şu şekilde gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Şimdi şöyle cevizden biraz büyük parçacıklar alıyorum. Şöyle elimle yuvarlıyorum. Hepsini dizdikten sonra basacağım. Kıyır kıyır ağza dağılan nefis bir poğaça oluyor. Bütün lezzetler zaten içine girdi. Poğaça şeklinde yapmayın. Çünkü neden? Hamur kalın olur ve güzel böyle kıyır kıyır olmaz. O yüzden bu şekil çok güzel oluyor. İçi böyle çok güzel pişiyor. Bereketli de oluyor.
on altı tane çıktı. Şimdi şöyle hafiften bir bastırıyorum. Böyle yaymıyorum. Evet, şu şekilde poğaçalarımın hepsini dizdim. Şimdi üzerine yumurta sarımı sürüyorum. Üzerine susam da atabilirsiniz. Bu tamamen sizin zevkinize bağlı. Ben içinde kırmızı biber, kapya biber, e, peynir olduğu için üzerine hiçbir şey koymayacağım. Her yerine gelecek şekilde sürdüm. Fırınımı iki yüz elli derecede açtım şimdi. Evet, nefis poğaçalarım fırına gidiyor.